Selamlar. Bugün ders çalışma işini biraz erteledik. Bir arkadaşım etkinliğe çağırdı. Onun için şu anda dışarı çıktım. Gidiyor. Akşam geldikten sonra bir 3 saat kadar falan çalışmayı planlıyorum. Daha doğrusu komple gelmemeyi planlıyorum. Etkinlikten çıktıktan sonra Kızılay'da bir kafeye otururum muhtemelen. Orada bir 2-3 saat kadar AYT kimya falan çözeceğim. Ondan sonra eve gelir. Yarının programını yapar. Uyurum diye düşünüyorum. Selamlar. Ben yaklaşık bir 2-3 saat çalışacağımı düşünüyordum ama beklediğim gibi olmadı tabii ki. 1.5 saat kadar AYT kimya bakabildim sadece. Ama kısa günün kârı diyelim. Yani %1 bile kendimi geliştirirsem benim için ne mutlu. O yüzden en azından bir şeyler yaptım diyorum. Yarın daha iyi başlayacağım en azından. Veyahut da bir sonraki gün çok daha motive bir şekilde ders çalışacağımı düşünüyorum. Çünkü bugün gerçekten kafamı iyi dağıttım. Hepinize şimdiden iyi akşamlar. Yarınki video daha çok dersli bir video olacak. Toptan iyi çalışmalar.